Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lahana deneyi yapacağız. Lahanayı ilk önce sıcak suda kaynattık. Yani sıcak suda kaynat beklettiğimiz zaman da onun suyu, yani onun rengi çıktı ve böyle bir mavi renk oldu.
Beklettik.
Şimdi biz bunlara yani, evet, mesela burada bunları koyacağız.
Renk değişimini gözlemleyeceğiz.
Bakalım hangi renk olacak. Şimdi ilk önce çamaşır suyumuzu koyuyoruz.
Çamaşır suyu koyuyoruz. Dikkatlice. Hepsini koy.
Şimdi biraz karıştıralım bakalım.
Evet. Hı hı.
Evet arkadaşlar, böyle bir renk oldu gördüğünüz gibi. Ben bunu evet biraz daha açıldı.
Bayağı açıldı rengi. Evet.
Şimdi sirkemiz.
Sirkemiz var galiba. Oo, pembe.
Oo, pembe oldu. Biraz daha karıştıralım. Evet arkadaşlar, bu da pembe oldu. Şimdi suyumuzu koyuyoruz.
Evet, bakalım suyla bir değişiklik olacak.
Bakalım.
Evet, bir değişiklik olmadı.
Hiçbir değişiklik olmadı. Sadece yükseldi. Evet arkadaşlar, bu da birazcık kapalı mor oldu.
Açık mor.
Açık mor.
<laughs> Şimdi onda da ne var? Limon suyu var galiba.
Yok, bu limon değil, bu limon suyu.
Ha, o zaman yağ çözücü.
Evet yani.
Dökelim. Hmm, yeşil oldu.
Galiba yeşil oldu.
Evet, çok güzel.
Hem biraz daha açık oldu.
Hı hı.
Bakalım limon suyumuz hangi renk gelecek.
O da kırmızı gibi. Biraz daha koyu oldu. Evet, pembe gibi görünüyor kamerada.
O da
Aslında kırmızı oldu.
evet, bu biraz daha kapalı olmuş. Bu biraz daha açık.
Açık oldu. Evet, o pembe.
Şimdi bunları kavanozu, kavanozumuzda birleştiriyoruz. Pembelerimizi
Kavanozu tepsiye koyabilirsin. Yer, yer yok mu?
tepsinin yer yok ki.
Tamam o zaman.
Yeşilimizi de koyalım.
Evet. Biraz mor gibi oldu, pembe gibi.
<laughs>
Evet. Şimdi biraz koyulaştı.
Biraz daha. Bu, bu pembe. Bunlar hep rengi değişmiyor.
Tamam. Şimdi Bir de sondaki bardağımızı boşaltalım.
Ana, hepsinin rengi gitti.
Uuu. <laughs> Hepsinin rengi gitti.
Evet.
<laughs> Peki. Deneyimiz burada bitti o zaman.
Evet, demeyelim. Burada birlikte bütün renklerimizi kapattık. Çünkü o sarı ya.
Evet, onda çamaşır suyu vardı.
Sarı biraz daha. Evet.
Hı hı.
Biraz daha sarılaştığı için onlar da orada yok oldu.
Evet. Tamam, peki.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.